Karşımda Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra var ve bugün size bir metin mesajına nasıl ses veya video dosyası ekleyebileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle mesajlar uygulamasını açın ve bir sohbet seçin ya da oluşturun. Şimdi sol alt köşedeki artı simgesine dokunun ve ilk olarak bir ses dosyası eklemek için dosyaları seçin. Şimdi üstteki ses seçeneğine dokunun, bu uygulamalardan birine tıklayın ya da sol üst köşedeki üç çizgiye tıklayarak bu kaynaklardan birini seçin. Dosyanızı bulduğunuzda eklemek için üzerine tıklayın. Bir video eklemek isterseniz sol alt köşedeki galeri simgesini, yani kamerayla birlikte bir fotoğraf simgesini kullanın. Burada videonuzu bulun ve eklemek için üzerine tıklayın. Ya da klasörleri seçin, burada arayın ve eklemek için üzerine tıklayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakın, yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.